Oyun Adamı kanalından hepinize merhabalar oyun sever arkadaşlar. Lig maçlarımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Lig Kupası da var. Lig Kupası'nda geçen maçta Kayseri'yi iki bir yenmiştik. Şimdi bu kupa, e, Lig Kupası'nın ikinci bacağındayız. Kayseri ile devam maçını oynayacağız. Bakalım Kayseri mi eleyecek, biz mi eleyeceğiz? Türkiye Kupası'nda nereye gideceğiz göreceğiz. Yeni transferlerimiz var biliyorsunuz. E, pek de umduğumuz gibi olmadı ama Aboubakar kısmen iyi sayılır. Ve hemen maça geçiyoruz. Kayserispor bize ters gelmiştir. Bize ters gelmeyen kim var? Evet, Emre Mor mu o başlayan? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Emre Mor sağda değil ki.
Ha, pardon.
Kadıoğlu.
Mevlüt Erdinci.
Tufan.
Tufan, sen böyle işler yapmazsın.
Sakat oynuyoruz gibi ha. Birkaç tane.
Kim?
Vurdu. Anam! What? What the fuck? O neydi öyle?
Garip bir gol attık. Çok garip. Kim o?
Kadıoğlu?
Kadıoğlu.
O nasıl bir goldü?
Defansa
Kaleci niye baktı ki öyle topa?
defansa çarptı çünkü şaşırdı kaldı. Bakın. Hop hop. Altın top.
Kaleciyi izle bak.
Tak. Kaleci şaşkınlık içerisinde.
Ne oluyor <laughs> diyor bak. Maç başlamadı da.
İkinci dakikaymış. Evet. Bunlar bizi sevindirmesin. Boş işler bunlar.
Ne diyorsun? Yaptı mı? What? Ne yaptın oğlum sen?
Arkasına aldı Kadıoğlu. Arkasına alıp vurmak daha kolay geldi ona ama bakalım bir. Arkasına çekti adamın. Ama güzel geçti adam ama vuruş kötü.
Vuruş.
Tabii ya. Ben nasıl anlayamadım bunu? Orada Zanka var ama. Nasıl Zankaysan?
Ne oluyor?
Hocam bir şey var orada yalnız. Bir şey var orada. Offside var. Evet.
Hadi canım.
Var ama var. Ben ondan durdum aslında.
Hiç fark etmedim ha. Tabii tabii aynen.
Gidiyor yani ha. Açıkçası söylemek gerekirse. Ne o? Ne o çocuğun ismi be? Hep unutuyorum o çocuğun ismini de. Güzel vuruşları var ya.
Kadıoğlu mu?
Hayır hayır. Offside yok mu hocam?
Güzel vuruşlar olan kim?
Ozan Ozan.
Ozan mı?
Ozan Tufan. Bu da gidiyor ya. Vallahi seviniyorum.
Seviniyoruz mu? Kim alacağız onun yerine?
Ya adam mı yok bize?
Zak var gerçi ya. Zak koyarız ya.
Ah, sert gelmeye başladılar. Yine
Şey de gelecek ya, Ozan Tufan'ın yerine adam ayarladık ya.
ya tamam işte.
Kim neydi çocuğun adı?
Hep değil.
Sangare, Sangare.
Sangare gelecek.
Geçti.
Yapmazsın onu da ya, onu da yapmazsın ya.
La Mevlüt. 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 Aman be arkadaş. Her şeyi de hissediyorlar ya. Of.
Abi.
Neremden soluduğumu bilemedim. Salyam aktı lan. Bakar mısın ayak içi bırakışa bir de ya. Terbiyesiz ya. Top bile gitmek istemiyor, görüyor musun bizim kaleye? Yok öyle yok. Allah seni kahretmesin. Kaleciyi çıkarttım hacı, öyle yok. Aferin size çocuklar. Kemik bir defansımız var. Muslera gibi de bir kalecimiz var. Bunu bana şimdi söylettirmeyi başardın. Kim var orada? Yetişir misin be? Mor musun sen?
Mor yok oyunda, yok. Ya Muslera mısın be sen?
Penaltı, penaltı, penaltı verdi, penaltı verdi, penaltı.
What?
What the fuck? Penaltı verdi arkadaşlar.
Muslera tutar ya. Sen, sen rahat ol sen.
Muslera'yı ben yönetiyorum. Manyak. <laughs> Muslera'nın kendisi yok kalede. <laughs> Sen de söylediğin şeye bak. Verdi ama yapacak bir şey yok. Bakayım, sana sormayacağım.
<laughs> Abi Muslera'yı gören bir feleğe şaşıyor yani, ben sana söyleyeyim.
Korkusu, korkusu, korkusu yetti diyorum.
Geri. Hadi. Lan oğlum.
Dedim girer mi be ulan. Aferin aferin.
Erdinç'in mi güzel şutları var şimdi?
E, ama güzel ama.
Güzel şut.
E, yani.
Ya bırak Allah aşkına. Abubakar olacak, onu doksana çaktı.
Abubakar yorgun değil.
Muriç olacaktı, sol ayağına oturttuydu.
Muriç mi? Muriç'ten bahsetme bana ya.
<laughs> Çek geri abi. Vurdu mu? Oğlum sert vurdu ha.
Bak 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 izle.
Oğlum nereye attı?
Arkadaşlar ben bile şaşkınlık içerisindeyim bakın. Ne güzel de vurmuş kafayı ama.
Vurdu vurdu. Vurdu be!
İşte bu be.
Kadıoğlu musun be?
Abi ya nasıl topu çekti adam. Adamdan sıyrılışını gördün mü? Gazete kağıdı yırtılır gibi cırırt etti adam. Ah be Kadıoğlu be. Bizi rahatlattı. beş ikilik skora ulaştık. Birleşik e, kupa skorunda. Maç skorunda güzel.
Otoyol mu orası? E beş mi orası?
Hıı. Delirttim delirttim.
İbrahimovic yok takımda, sakin ol.
Bak bak. Gene de yokladı. Çünkü mazot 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 bitti orada.
Sağ üst taraftan atsaydın ya. <laughs>
Orada mazot bitti. Artık vurayım dedi. Korner golümüz geliyor. Alkışlamaya başlar mısın? Ay neler oldu orada ya? <laughs> Ölümüne bu işler.
Yok.
<laughs> Bu kadar şovun sonunda bir şey olma.
Yani belli belli.
Yani yıldırım, yıldırımın düşeceğini anladım yani.
Sen arandın böyle bildiğin.
dört dakikada uzattı yani. Bu nedir böyle ya? Evet arkadaşlar, olsun, gene skor bildiğiniz gibi çok gollü bir skor yapmaları lazım. Kardeş kardeş paslaşıyorlar gördüğünüz gibi. Ozan. Ha, ilk yarı bitti arkadaşlar. Evet. Birazdan ikinci yarıya başlayacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ikinci yarı başlıyor. Oyuncu değişikliği yapmayı düşünüyor musunuz Can Bey?
yetmiş, altmış beş, yetmişte.
Onun o topu...
Bu. Ne oldu?
Hii, oh.
Ha?
Kale boş mu?
Yok değil değil, sakin ol.
Dur şampiyon. Gördün mü ama güzel plaseyi?
Nasıl öteki adam gelip vursaydı var ya.
Şöyle bu top böyle döndü resmen.
Çıktı mı boşa? Ne oldu lan o topu öyle?
Ay. Zak yine gördün mü? Zak vurdu topa.
Yeni girdi adam, bir zahmet.
Ya.
Etkili olsun ya.
Daha mazotu taze.
Yeni fullledik topu.
Evet, dakika elli yedi, iki birlik galibiyetimiz devam ediyor. Güzel.
Onu onu kim lan o?
Nice. Kadıoğlu, Kadıoğlu, Kadıoğlu.
Üçüncü golü mü atıyor Kadıoğlu?
Evet, hat-trick. Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Kadıoğlu'nu görüyorsunuz arkadaşlar. Kanat taktı uçuyor. Bakın. Bir çalım. Böyle güzel bir çalım olabilir mi? İki kişinin arasından sağ ayak iç plase sert vuruş. Kaleci ne yapsın ki? Bakın. İki kişinin arasından takt.
Kadıoğlu olur gibi ya.
Ben oynat, oynat, oynatmak istiyordum, oynatmıyordun. Hatırlıyorsun değil mi? Ya bırak diyordun.
Muriç vardı ama ya.
Ya yiyeyim Muriç'i ya.
Muriç gibi ünlü bir oyuncu.
Muriç'in attığı gol kadar gol attı be. Evet, Zanka'dan Gustavo.
Yardı.
Bak şimdi izle.
Dört mü geliyor? Dört mü geliyor?
<laughs> Adam, for, bu ne oluyor?
Kadıoğlu musun be?
Fort trick mi oluyor?
<laughs> İkinci etriye gidiyoruz, hadi bakalım.
Vay anasını be arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatı üçe katladı. Ben sana söyleyeyim.
Maçtan sonra teklif gelir Kadıoğlu.
Sezon, sezon sonunda fiyatı üçe katladı.
<laughs>
Bak. Çok sert vurdu sağ ayakla.
Gol krallığına gir, girdi herhalde Kadıoğlu.
Yani kupadakiler dahil oluyor mu ya? Kupa gol krallığında vardır herhalde.
<laughs>
Evet.
Muriç'in sezon boyu attığını bir maçta attı herhalde.
Bak şimdi bak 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 bak.
Abarttın mı?
Ya birazcık şey deneyeyim dedim ya. Nostaljik. Yani nostaljiden ziyade abartı. Atar mı atar. Four trick, five trick mi yapacaktı ondan sonra? Bak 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 sen. <laughs> Mevlüt de topa vurmaya, vurmaya bildiğini gösterdi sana.
<clears throat> Erdinç de attı sonunda. Neler oluyor? Biz sezonda bu kadar gol atamıyorduk ya. Kupada mı açıldık lan?
Vallahi ne oldu? Bir de ikinci ilk yarıda da bir şey yoktu. Ama pasın da güzelliğine bak. Kim veriyor? Ferdi Kadıoğlu.
Kadıoğlu'nun var mı iyi? otuz kırk bin lira var ya.
Bak bak bak. Sert vurdu sağ ayakla gelişine. Nefis. Devam ediyoruz aynı şekilde.
Önemli isimler yok. Yedeklerle beş gol attık.
He.
Önemli isimleri satsak mı artık? Yedekler bizi taşıyor.
Ay baksana satsak mı dedin? Adamlar içerledi konuyu. Ama Muslera'nın ne olduğunu.
Ama Muslera abi. Yok artık yani. Kadıoğlu'nu dinlendir artık. Biraz öteki maça hazırlansın. Çok yoruldu adam.
Hazırlansın mı?
Hazırlansın. Top yükselerek uçak gibi kalktı böyle.
<laughs> Böyle gitti.
<laughs>
<laughs> Çok enteresan bir şut. Bakınız. Orta sahadan vurdu. Fark ettin mi?
Oo, uçak gibi kalkıyor topa bak.
Ne kadar çok mu mesafeden geçmiş onu merak ettim. Çok mu farklı gitmiş?
Bayağı
Bayağı gitmiş. Ah.
geçti. Vurdu. on girdi son.
Ulan ne güzel plaseydi lan. Hasan Ali artık var ya ne yakıtıyla gidiyor bilmiyorum.
altı geliyor. Devam.
Atar o atar, sen boş ver.
Devam. beşinci Yeter lan yeter! Yeter! Golü.
Adam ne ettin ya?
Kadıoğlu'nun beşinci golü.
Hiç mi terbiye vermedi annem baban sana?
Son iki dakikada bir ikinci hat-trick'imiz yok mu?
Va- var ya bu, bu vurdu döndü gene aldı. Bak adam devrildi. Buna rağmen vurdu attı. Aferin be. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu adamın fiyatı en az otuz kırk milyon euro olacak.
Satmayız galiba.
Ya satarız, niye satmayalım?
Ronaldo'yla takas yaparız. <laughs>
Diyorlardı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir elektrik kesintisi problemi yaşadık ve tekrar maça dönüyoruz. altı birlik skordan devam ediyoruz. Evet, Hasan Ali Kaldırım öldü öldü dirildi. Çok yoruldu. Bakın bu kim? Alper Potuk vurur mu? Ay. Artık artistliğe girdi. O, orada bir dokuz üç yazıyor. Ne o?
Harbiden dokuz üç ne lan?
dokuz üç öbür maçta bileşik skor.
altı bir de yenmezsin bu.
Ee,
altı bir. Şunu sezonda yapsak ne var?
yapamıyoruz işte ya. O, olay bu.
Kupa maçına denk geliyor ya.
Hani sistem izin vermiyor. Alır mısın?
E şimdi biz Galatasaray'dan Muslera'yı aldıysak Galatasaray'ı yeneriz. Ben sana söyleyeyim.
Bak. Ay neyi kurtardı? Lunga bak be.
He? Ne diyor?
Ne?
Galatasaray'dan Muslera'yı aldıysak
Galatasaray'da başka kaleci olacak büyük bir ihtimalle. Sistem öyle çalışıyor diye biliyorum.
ye- yeneriz yani muhtemelen.
Ay, o olmadı diye mi?
Mus ya Muslera yani Muslera.
Bak şimdi bak. Ay arkadaş ne lungmuşsun be. Geleni gideni kurtardım be.
Adam altı tane yedi tane kurtardı.
Abi bize göre olmaz o. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu söyle. Ay yerlere göklere vurduruyor. Hocam bitti artık be. Bitti yani, dört dakika dedin, dört buçuk dakika oldu.
Çek kullansın da.
Hadi artık.
Finito.
Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye Kupası'ndaki ikinci ayaktaki maçımızı yaptık. Kayseri'yi ilk maçta iki bir yenmiştik. Şimdiki maçta altı bir yenerek dokuz üçlük bir skora ulaştık ve ikinci turu da rahat bir şekilde Ferdi Kadıoğlu'nun attığı beş gol öncülüğünde kazanmayı başardık. Bundan sonra lig maçları devam edecek ve arkasından rakibimiz belli olacak. Türkiye Kupası'nda rakibimiz belli olduktan sonra e, turları atlamaya devam edeceğiz. Bugünkü videomuzda bu kadar. Turumuzu da atladık. Gördüğünüz gibi ikinci turu Türkiye Kupası'nda. Bundan sonra lig maçlarımız devam edecek ve karşı rakibimiz belli olacak Türkiye Kupası'nda. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, geçmiş videoları izlemek isterseniz yanlardaki kartları tıklamanız yeterli olacak. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.